Yara izi, karnı yara izi, göğsü yara izi, bacakları yara izi. Ama suratına dokunmuş, suratta böyle sarkmış, çirkinleşmiş. Şimdi zayıflarken deri altındaki curuf, pislik birikintisi erimiyor. Erimediği için de deri incelirken onlar oradan çıkıntı yapıyor. Ne oluyor? Cilt bozuluyor. 30 yaşındaki bir bayan 90 yaşında bir bayan gibi oluyor, çirkinleşiyor. Her tarafından çıkıntılar ortaya çıkıyor.
O zaman hocam sadece zayıflamak mevzu değil, sağlıklı zayıflama önemli.
İşte burada zayıflarken iksir, diyet ve çayı birlikte kullandığında dokulardaki, derinin altındaki curuf, pislik birikintisi de eridiğinden, yok olduğundan güzelleşerek zayıflar. Zayıflar ama güzelleşerek, yani çirkinleşerek değil. Bazıları zayıflıyor ama çirkinleşiyor. Böyle olduğu zaman kişi zayıflar ama güzelliğini yitirmeden daha da güzelleşerek zayıflar.
Kaybetmeme.
Hiçbir şey kaybetmez.
O zaman hızlı kilo vermek bu şartlarda mahsurlu değil.
Hızlı kilo vermek değil. Güzelleşerek zayıflamak, bu da curufu eritebilirsen. Çünkü derinin altında curuf, pislik birikintileri var. Yağlar eridi diyelim, derinin altındaki o tabakalar, curuf, çöplük birikintisi erimediği zaman deride girintili çıkıntılı yapı oluşur.
Yapı.
Çok çirkinleşir. Yani güzelleşeceğim derken, zayıflayıp diyet yapacağım derken tanınmaz hale gelebilir kişi.
Kilonun çok zararı var muhakkak ama en önemlisi kilolu olan insanlarda ciddi bir eklem ağrısı kendini gösteriyor.
Tabii.
Herhalde o da 30 kilo, 40 kilo fazlası olan bir insan bu kadar kiloyu sürekli taşıyordur değil mi hocam?
Tabii şimdi şöyle mesela diyelim ki boyu 1.70 olan kişinin 70 kilo olması ideal, normal, çok güzel. Hatta 65 kilo olması. Ama artık herkes kilolu olduğu için değerler değişti. Mesela boyu 1.70 olan kişi 80 kilo olsa bile normal karşılanır hale geldi. Ama diyelim ki boyu 1.70 olan bir kişi 100 kilo olursa ne olur? 1 kilon eklemlere basıncı 70 kilo. 1 kilo fazla olursa basıncı 70 kilo. 30 kilo fazla olursa bir kişi eklemlere basıncı tonu bulur.
Tona mı bulacak?
Bu da ton, her dakika, her saniye bu tonlarca yükü eklemler taşırsa ne olur? Kıkırdaklar yavaş yavaş yıpranır. Zamanla eklemler de yıpranır. Ve kemik erimesi, artroz, artrit, eklem iltihaplanmaları, kemik erimeleri, dokuda zayıflama başlar. Damarların iç yüzeyindeki yağlanma, daralma en büyük özelliği de erkeklerde cinsel yetersizliğe, yani iktidarsızlığa sebep olur. Zamanla hatta kısırlığa sebep olur. Kilolu insanların dikkat etmesi gerekir. Yani ileride problem olmaması için kilo almamaları tavsiye edilir.
Yani böyle aldıkları.
Çünkü aldıkları kiloyu da vermeleri gerekir. İyi olur.
Bu kemik erimesi deyince sizin ürettiğiniz ürünlerden buna dönük bir takviye önerebileceğiniz bir şey var mı?
Kemik erimesi, eklemlerde yıpranma, kemiklerin dokularının zayıflaması halinde iksir, tonik ve kemik çayı.
Veya eklemlerin yıpranması, kemik yapısının bozulması.
Özel bir çayımız var. Özel bir çay karışımı. Bunları kullandığında kemiklerin dokusu, yapısı tekrar güçlenir. Mesela bizim bir doktorumuz var. Annesine doktorları ameliyat olacak. Kalçada, kemiğinde yıpranma var. Tamamen erimiş. Protez takılacak demişler. Fakat yüksek tansiyon, kalp, bronşit, nefes darlığı bir sürü rahatsızlığı olduğu için yaş 68 ameliyat olursa belki masada kalacak korkusuyla ameliyat edemiyorlar. Biraz güçlensin, dinçleşsin, ondan sonra ameliyat edelim. Ama bir sürü hastalık tedavi olamıyor. İşte bizim dostumuz dedi ki ya ne yapılabilir? İksir tonik kemik çayı. 6 hafta bir deneyelim bakalım ne değişiyor dedik. 6 hafta içerisinde kemik yoğunluğundaki kalsiyum oranı %68 arttı. Kemik tekrar canlandı, dokular canlandı. Şaşırdılar bu sefer. Yani nasıl oluyor da bu kadar kemik bu kadar kısa sürede kendini yeniliyor.
Kendini yeniledi.
Kendini yenileyebilir. Şimdi bir de şu var. Bazıları işte kemikler güçlensin diye kalsiyum alıyor. Sadece kalsiyum alınırsa zararlı. Bazıları da sadece magnezyum alıyor. Magnezyum alırsa da zararlı. Çünkü vücudunda, insan vücudundaki kalsiyumla magnezyum dengede. 2'ye 1. 2 kalsiyum, 1 magnezyum.
O zaman dışarıdan verince denge bozuluyor. Birine verince.
Evet, şimdi bazıları sırf kalsiyum alıyor, kemiklerim güçlensin diye. Sadece kalsiyum alırsanız magnezyumu atıyor vücut. O zaman magnezyum oranı azalırsa kişide ne olur? Enerjisi azalır. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin olur. Yani güçlü, kuvvetli görüyorsunuz ama onun vücudunda magnezyum oranı, kalsiyum alan bir kişide magnezyum oranı azalır. Magnezyum azaldıkça ağrılar başlar. Baldırlarında, kaslarında, dokularında enerjisi biter.
Evet.
Halsiz, dermansız, yorgun olur. Magnezyum oranı azalır. Ama sadece bazıları da işte magnezyum yetersizliği var diye sadece magnezyum alırsa bu sefer kalsiyum oranı birbirini yiter bu iki mineral. İtici, birbirini itici. Dengeli olması lazım. <clears throat> Diyelim ki bir ay kalsiyum aldınız. İkinci ay mutlaka kalsiyumla magnezyum 2'ye 1 oranında almak gerekir. Yani bu nedenle mineral, işte ben mineral alıyorum, vitamin alıyorum, şu hap alıyorum, bu hap alıyorum diye dengesiz haplar, mineraller almamak gerekir. Dünyada en yaygın bu hastalık Amerika'da. Amerikalılar, yani Amerika Birleşik Devletleri, Amerikalılar derken orayı kastediyorum.
Onlar da günde 10 çeşit, 15 çeşit hap yutarlar. Böyle kutu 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 kutu. Durmadan hapla gezerler, hap yutarlar. Ama ne oluyor? Dünyanın en hastalıklı insanları durmadan şu vitamin, bu vitamin, bu mineral, bu kalsiyum durmadan hap yutuyorlar.
Yani vücudun ihtiyacı olan her şeyi dışarıdan verme modası.
Yok efendim omega, yok lesitin, yok bilmem ne. Durmadan bir şeyler yutuyorlar. Bizim toplumumuzda da yavaş yavaş bu yöne gidiyor. Mesela bizde bir profesör doktor, tıp doktoru değil ama öyle beden temizliğinden falan bahseden birisi var. İsmi önemli değil. Kozmik temizlik vesaire diyor. Diyor ki çörek otu diyor söylendiğine göre diyor. Kim söylüyorsa söylendiğine göre diyor uzun süre kullanırsa zararlıymış. Lafa bak. Bir bilim adamı böyle bir cümle kullanır mı? Söylendiğine göre uzun süre kullanırsa zararlıymış. Kitabında böyle yazıyor. Böyle saçma sapan bir ilim adamı cümle kurabilir mi? Söylendiğine göre. Hani Peygamber Efendimiz diyordu ki hadis var. Ölüm hariç her türlü derde deva. Hani Müslümandın? Neden burada bu konuya zıt bir fikir ürettin? Onun ürününü yapıp satıyor onun için. Yani bu işe ticaret girince dinde imanda gidiyor. Unutuyor hemen. <laughs> Hemen unutuyor. Yani bu durumda yani bu tür sırf ticareti ilme katmak yanlış. Ticaretini yap ayrı bir şey. Ama doğruya doğru, eğri eğri. Keten tohumu zararlı diyor. Neden? Orada kendisi ürünü satıyor. Veya çörek otu zararlı diyor. Neden? Kendisi bir ürün yapıyor, onu satıyor. Onu pazarlayabilmek için bunu kötülüyor. Yanlış. Yani yanlış yapmamak lazım. Dürüst ilim adamı olmak lazım. Dürüst. Dürüst. İnsanları yanlış yönlendirmemek lazım. Biri bana diyor ki pankreas kanserine sebep oluyormuş keten tohumu. 7000 yıl olmamış. Atalarımız, dedelerimizin hepsinin kanserden ölmesi lazımdı. 7000 yıl kimseye bir şey olmamış. Bugünkü yapılan araştırmalarda da bunun çok çok önemli bezir yağının dünyada en kaliteli yağ olduğu anlaşıldı. En kaliteli. Mide ve bağırsaklar için çok çok önemli olduğu anlaşıldı.
O zaman
Ve Avrupa buna döndü. Biz de döneriz inşallah.
hem doğal yaşama dönmek lazım, yani suni sentetik malzemelerden kaçmak lazım, hem de vücudumuzun ihtiyacı olan vitamin, mineral, enzim vesaire her neyse bunları vücudun kendisini üretmesi asıl olan. Dışarıdan vermek.
Bağırsakları temizlediğini, arıttığınız, tedavi ettiniz de bağırsaklar besinlerdeki ihtiyacı olan vitamin, mineral, enzimi alır.
Yani önemli olan bu vücut kendi doğal yapısını kavuşsun.
Alır. Aldığı besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi nereye gönderiyor? Laboratuvara. En büyük laboratuvar karaciğer. Dünyanın en büyük laboratuvarı. Orada o işliyor bunu. Neye ihtiyaç varsa hepsini işliyor. İhtiyacı olan her yere gönderiyor. Sen vitamin aldın mı dengeler bozuluyor. Mesela Finlandiya'da 5000 prostat problemi olan, prostat büyümesi olan, kötü huylu değil, iyi huylu prostat problemi olan 5000 insana yüksek dozajda E vitamini verdiler. Ne oldu?
İyi huylu prostat büyümesi prostat kanserine döndü. Yani harici olarak insana dışarıdan müdahale, sentetik müdahale etki yerine tepki verir.
Zarar veriyor.
Yani kaş yapayım derken göz çıkardılar. Bu nedenle doğal doğal olarak beslenmek lazım. Margarini bırakıp bezir yağına dönmek gerekir.
Evet hocam, programımızda verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta farklı.